Kasko, bir aracın kaza yapması, yanması, çalınması ya da çalınma girişiminde bulunulması gibi durumlar sonucunda alacağı zararların poliçe teminat limitleri dahilinde giderilmesini kapsayan sigorta türüdür. Trafik sigortasından farklı olarak kasko, kendi aracınızda meydana gelen maddi zararları teminat altına alır ve isteğe bağlı yaptırılır. Kasko sigortası yaptırmak zorunlu olmasa da birçok riske karşı aracınızı teminat altına alır. Kaskoda çekici hizmeti, ikame araç ve trafik sigortası teminatlarını aşan kısımlarını güvence altına alınması gibi ek teminatlar poliçeye eklenebilir. Ayrıca kasko sigortası araç hareket halinde yani trafikteyken meydana gelen kazalardaki zararların yanında aracınız park halindeyken birinin çarpıp kaçması ya da zarar vermesi durumlarını da teminat altına alır. Hesapkurdu.com kasko sigortası sayfasını ziyaret ederek sigorta şirketlerinin kasko tekliflerini karşılaştırabilir ve tek tıkla 1 dakikada kasko poliçenizi satın alabilirsiniz.